Ailemin karması beni nasıl etkiler?
Güzel. Ben buna karma bakış açısından ziyade yine sistem dizimi prensipleriyle, o metodolojiyle bakacağım. Şöyle ki, biz aile dizimi sisteminde aileye bakıyoruz. Neden? Çünkü insan bu dünyada içine ilk aile sistemine doğuyor. Yani bizim içine doğduğumuz ilk sistem aile. Gezegenlerde bir sistem, organlarımızda bir sistem, çakralarımızda bir sistem, şirketlerin organizasyonları da bir sistem, hepsi bir sistem. Bununla birlikte insan ilk ailenin içine doğuyor. Yani içine doğduğumuz ilk sistem olduğu için biz aileye bakıyoruz insanı anlamak için. Dolayısıyla o aileden gelen bilgi, yetenek, değer, güç, kuvvet, kudret ya da kösteklerde. Bunların hepsinin ailemizden gelen kökleri muhakkak var. Çünkü oralardan besleniyoruz. Bizler %50 anne kanalı, %50 de baba kanalından oluşuyoruz. Dolayısıyla oradan gelen bütün destekler, yetenekler, özellikler nasıl aktarılıyorsa, evet bir takım deneyimler de bizim epigenetik dediğimiz, morfik alan dediğimiz alandan nesiller boyunca aktarılabiliyor. Tabii burada şey çok önemli. Her aktarım herkes için geçerli olmayabiliyor.